Abim, Çanakkale anlatılmaz. Çanakkale yaşanır. Çanakkale, Çanakkale insanlığın insanlığın öle öle kanını akıta akıta, tamam, işte bir devrin battığı, yeni bir devrin başladığı yerdir. Tamam. Havada milyonlarca merminin uçuştuğu yerdir. Tamam. Kilometre metrekareye üç bin merminin düştüğü yerdir. Bir insan vücuduna bin merminin girdiği yer, bir kafatasına seksen bir, bir omuriliğe on sekiz tane kurşunun girdiği yerdir. Katrilyonda bir olasılık havada iki merminin çarpıştığı yerdir. Hala toprağı şöyle bir kazalayı verdiğinizde hala patlamamış mayının, merminin olduğu yerdir. iki yüz elli bin küsür şehidi verdiğimiz, karşı taraftan da iki yüz elli binden fazla adamı öldürdüğümüz yerdir. Günlerce kanın aktığı, günlerce kanın aktığı, hala otun bitmediği yerdir. İki cephe arasındaki mesafenin iki üç metreye kadar düştüğü yerdir. Kahraman Türk askeri buradan atış ederken karşı tarafta İngilizlerin, Anzakların, ıvırın zıvırın iki metre mesafeyle, bu kadar mesafeden atış ettiği yerdir. Niye bu kadar yakın kazdık şeyleri, siperleri? Neden? Şundan dolayı. İngilizler karadan askerleri çıktığı zaman denizden top atışlarıyla onları destekliyordu. Biz de cepheleri birbirine yakın kazdık ki bu top atışı gelmesin. Niye? Kendi askerlerini de vurma riski vardı. Böyle bir yerdir. Bir askerin burada ateş ederken yandaki askerin açıp Kur'an-ı Kerim'i okuduğu yerdir. Buraya ateş etmiyor ya. Kurşun yok, tüfek yok, yok. Yandaki şehit olacak ki onun tüfeğini alacak ve ateş edecek. Yandaki Allah deyip şehit düştüğü anda Sadakallahul azim deyip Kur'an-ı Kerim'i kapattı. Yandakinin tüfeğini alıp da ayağa kalkıp ateş edemeyeceğini bildiği halde, şehit düşeceğini bildiği halde ateş etmeye kalktığı yerdir. İngiliz'in, Fransız'ın askerinin kaçmasın diye ayaklarından cepheye kelepçelendiği, bizimkinlerin ise şehadet şerbetini içmek için koşturdukları yerdir. Günlerce kanın aktığı, insanlığın öle öle kanını akıta akıta bir devrin battığı, başka bir devrin başladığı yerdir. Çanakkale geçilmez diye altın harflerle yazdığımız yerdir.